Evet arkadaşlar, Osmanlı Kültür Medeniyeti'nden devam ediyoruz. Osmanlı Kültür Medeniyeti'nden bugün toprak sistemini işleyeceğiz. Osmanlı Devleti'nin toprak sistemi ikiye ayrılır. Bir, miri arazi, ikincisi mülk arazidir. Miri arazinin bölümleri vardır. Dirlik, paşmaklık, arpalık, malikane, yurtluk, ocaklık, vakıf, metruk, mevat araziler gibi. Yine mülk topraklar da ikiye ayrılır. Öşür topraklar ve haraci topraklar olmak üzere. Şimdi ayrıntılarına gelelim. Miri arazinin bölümlerine bakalım. Öncelikle miri arazi devlete ait olan arazilerdir. Halk burada kiracıdır. Bu toprağı satamaz, devredemez, vazgeçemez. Burası önemli. ÖSYM bunu sorar. Gider bunu şeyi kiralayamaz. Orada kal, onu kiralayamaz. Devlet ona onu kiralar. Orada tasarruf hakkı sadece ve sadece orada devlete aittir. Gelelim bölümlerine. Has, zeamet ve tımar olmak üzere üç bölüme ayrılır dirlik sistemi. Has araziler, geliri yüz bin akçeden fazla olan arazilerdir. Önemli devlet adamlarına verilir. Ve her beş bin için, beş bin akçe için bir cebelü yani atlı asker yetiştirmek zorundadır. Gidiyoruz. Zeamet, geliri yüz bin ile yirmi bin arasındaki olan topraklardır. Ve yine her beş bin için cebelü yani atlı asker yetiştirmek zorundadır. Üçüncüye baktığımızda tımar, geliri yirmi bin ile üç bin arasında olan topraklardır. Ve yine her üç bin için bir cebelü atlı asker yetiştirmek zorundadır bu sistemde. Diğer şeye baktığımızda, topraklara baktığımızda mukata. Geliri doğrudan devlet hazinesine katılan topraklardır. Devlet buradan nakit ihtiyacını giderir ve iltizam sistemiyle açık arttırmaya verilir ve bunu yapan da mültezimdir. Burası önemli. İltizam sistemiyle yapılır bu ve bunu yapan da mültezimdir. O toprağı kiralayan da, vergisini toplayan da mültezimdir. ÖSYM buna dikkat eder. Geliyoruz. Paşmaklık. Padişahın eşine, kız, kızlarına ve kız kardeşlerine ayrılan topraklardır. Paşmaklık. Padişah ailesinin kızlarına. Arpalık. Emeklilik için üst düzey devlet memuruna bırak, bırakılan topraklardır. Malikane. Üstün hizmet karşılığında verilen topraklardır. Yani devlet adamı geldi, güzel bir savaş kazandı, büyük bir başarı kazandı, ona toprak veriliyor. Bu devlet adamına ama verilen bu toprak müsaade sistemiyle de eğer başarısız olursa geri alınabilir. Yurtluk, sınır boylarına görev yapan askerlere bırakılan topraklar. Ocaklık, kale muhafızlarına ve tersane gidenler ayrılan topraklar. Metruk, halkın ortak kullanımına sunulan topraklar, işte mera toprakları gibi düşünebiliriz. Yine mevat, verimsiz topraklardır. Çöl, bataklık ve o taraftaki topraklar. Yine vakıf topraklara baktığımızda hayır kurumuna bırakılan topraklardır. Vakfı bırakan kişiye vakıf, işte vakfı işleten kişiye de mütevelli denir. Yine Vakıf sözleşmesine de vakfiye denir. Dikkat edelim, burası Ö S Y M bu. Vakfı sever, geliri hayır kurumuna bırakılan topraklar, bir sürü cami, köprü, medrese bu sayede yapılmıştır. Halkın imar çalışmaları böylelikle rahat bir şekilde tamamlanmıştır. Gelelim şimdi mülk topraklara. Mülk topraklar ikiye ayrılır dedik. Bir, öşri topraklar, ikincisi de haraci topraklar. Öşri topraklar Müslümanlara ait özel topraklardır. Ve arazi vergisi olarak çift resmi öderler devlete. Yine ürün vergisi olarak öşürü öderler. Haraci topraklara baktığımızda gayrimüslimlere ait topraklardır. Gayrimüslimlerin özel topraklarıdır. Arazi vergisi için ispenç vergisi öderler. Ürün vergisi olarak da haraç öderler gayrimüslimler. Ö S Y M tımar sistemine çok dikkat eder ve mutlaka oradan bir sınav sorusu sorar. Bir de bize tımar sisteminin bir faydalarına bir bakalım. Tımar sistemi nedir? Öncelikle askerlere maaş karşılığı fethedilen yerlerin geliri bırakılır. Bunun karşılığında orada o adam ne yapar? Atlı asker besler ve kendi maaşını da oradan alır. Buna göre bakalım faydalarına. Bir, hazineden para çıkmadan hazır ordu yetişir. Yani bir sürü asker gelir. Çünkü Osmanlı'nın çok toprağı vardır. Her biri ne yapacak? Asker yetiştirecekse bir sürü asker olacaktır. İkincisi, üretimin sürekli sağlanır. Tımarlı sipahi oradaki fethedilen yere gider, kontrolünü yapar, denetlemesini yapar. Orada halkın ihtiyaçlarını karşılar, sabanını, öküzünü ne varsa verir ve üretimin sürekliliğini sağlar. Yine vergiler kolay toplanır bu sayede. O tımarlı sipahiler oranın vergilerini rahat bir şekilde toplar. Devlet memurlarına maaş karşılığında verilen topraktır. Bu arada devlet ne yapacak? Ekstra cebinden bir yük çıkmayacak memurlar için. Sonra ülkede asayiş ve güven sağlanır. Yani halkın karnı doyarsa isyan etmez. Ne oldu? Tımar sistemi bozuldu. Celali isyanları ortaya çıktı. Tımar sistemi bozulunca Celali isyanları ortaya çıktı. Topraklar sürekli mültezime verildi ve ne oldu? Halk isyan etti. Ama tımar sistemi varken asayiş ve güven sağlanmıştı. Yine hazinenin büyük yükü azalmış olur. İşte bir maaş vermeyecek, asker yetiştirmeyecek. Bu sayede rahat bir şekilde tımar sisteminin güzel faydaları vardır. Ö S Y M de bunu sorar. Evet arkadaşlar, şimdi bu toprak sistemi bitti. Hukuk sistemiyle devam ediyoruz.